Herkese merhaba dostlarım. <clears throat> Yine bir MasterChef videosuyla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz ki MasterChef'te artık an itibariyle sizlere son dakika haberlerini getiriyoruz ve elimizden geldiğince de bu haberleri getirmeye devam edeceğiz. Çünkü sizler sayesinde bizler büyüdük ve büyümeye devam ediyoruz. Kocaman bir aile olduk. Ve sizlerin de desteğiyle beraber arkadaşlar daha güzel yerlere umarım geleceğiz dostlarım. MasterChef hakkındaki düşünceniz nedir öncelikle? Bunu bana aktarır mısınız? MasterChef hakkında neler düşünüyorsunuz? Bizler MasterChef'in hani daha öncelerinde analiz videolarını yaptığımızda elenen kişileri aktaramıyorduk. Daha doğrusu tam olarak doğru bilmiyorduk ve daha sonrasında öğrendiğimiz birkaç teknikle ve taktikle arkadaşlar elenen isimleri ifşalıyoruz ve elenen ismin arkadaşlar Cemre olduğunu bildirmek isterim.